Merhabalar, herkese günaydınlar. Salı gününe Ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle devam ediyoruz ve bugün gün yöneticiliği de Mars Feleğine ait. Günün ilk yarısı özellikle Ay ve Uranüs karşıtlığını deneyimleyeceğimiz sabah saatleri hayatımızda birazcık beklemediğimiz yönde krizler doğurabilir. Adeta düzen bozulurken kaos enerjisi üzerimizde hakim olabilir. Uranyen prensipte göksel kardinale de bakarsak her türlü ikili ilişkimizde aklına geleni söylemekten çekinmeyen, kendi çıkarlarını gözeten kişilerin hayatımızda gerilim içeren bir enerjiyi ortaya çıkarması mümkün olabilir ve biz de kendi içimizde sorgularımızla hayatımızda birazcık devrim niteliğinde kararlar almak zorunda kalabiliriz. Bugün günün ilk yarısında hayatta biraz fazla e, ısrarcı olmamak, benim için doğru olan her yol mübahtır anlayışına çekilmemek bizler için daha doğru olacaktır. Günün ikinci yarısını her türlü önemli iş ve görüşmemiz, isteklerimiz, taleplerimiz adına rahatlıkla değerlendirebiliriz. Özellikle Ay ve Neptün üçgeninin Ay ve Plüto arasındaki uyumlu atmosferinde bizi desteklemesiyle kendimizi çok daha anlaşılabilir, etkin, hatta karizmatik bir şekilde ortaya koyacağımız bir zaman dilimi olacak. Akşam saatlerinde on sekiz kırk üç ve yirmi iki otuz altı saatleri arasında Ay seyrine boşlukta devam ediyor ve Ay artık gece saatlerinde Yay burcunda. Burada da geçtikten sonra oluşturacağı Satürn'e zorlayıcı atmosfer bizi biraz depresif bir ruh haline sürükleyebilir. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle.